Merhaba, ben Hakan Aküzüm. Bugün yirmi beş değil artık yirmi altı Şubat ve yine dün olduğu gibi bütün gazetelerin web siteleri Rusya, Ukrayna haberleriyle dolu. Fakat bu konuda çok söylenecek de bir şey yok. Yani yaşayıp görüyoruz, zor zamanlardan geçiyoruz. Dolayısıyla ben yine farklı bir gündemden, daha önce paylaştığım bir haberin devamı niteliğinde bir haber paylaşacağım. Euronews'un haberi. Bu habere göre Almanya'da yargılanan, yargılaması devam eden bir Katolik rahip çocukların istismarından dolayı, çocukların istismarı suçundan ceza almış. Habere göre verilen ceza yetmiş yaşındaki bu rahibe on iki yıl boyunca hapis ve elli bin euro civarında bir para cezası. Şöyle, vakada bu rahibin yaklaşık yüz on sekiz suçtan e, yargılandığı, suçlu bulunduğu ve kurbanların arasında da en gencinin dokuz yaşında bir kız çocuğu olduğu belirtilmiş, yazılmış. Çok söylenecek bir şey yok açıkçası. Ee, daha önce paylaştığım haberlerin birinde bu rahiplerin e, Avrupa'daki ülkelerin mahkemelerinde değil ama kilisenin kendi içerisindeki yargılama sürecinde yani ceza almadıklarını paylaşmıştım. Fransa mıydı, Almanya mıydı emin olamadım, hatırlayamadım şu an ama e, böyle bir durum da söz konusuydu. Delil, yet- delil yetersizliğinden dolayı diye kilise içerisinde yapılan yargılamada bu rahipler tekrar serbest bırakılmış, görevlerini yapmaya devam etmişlerdi. Korkunç bir durum gerçekten. Burada diyebiliriz ki herhalde adalet belki tam anlamıyla değil ama biraz dahi olsa tecelli etmiş, bu kanı bozuğa hapis cezası verilmiş. on iki yıl bilemiyorum artık az mıdır çok mudur? Ee, kurbanların ciğerini soğutur mu? Adalet, onlar da adaletin tecelli ettiğine dair bir kanaat oluşturur mu? Ama e, yani bu çocukların istismarı konusu, pedofili konusu ve diğer bu çer, yani bu kapsamın, geniş kapsamın içine girecek konu sanki bu kilisenin veya kilise de demeyelim daha geniş kapsamda din erbabının, din e, sınıfının, dincilerin tek elinde gibi. Yani eğer bir ön şart gibi, eğer pedofili değilseniz bu şeyin içerisine girmeniz mümkün değil gibi. Ön şart olarak arıyorlar bunu. Öyle bir kanı bozuk olmanızı arıyorlar. Değilse çok şansınız yok gibi. Öyle bir izlenim bırakıyor yani neredeyse. Tabii ki bu genelleme o anlamda doğru değil ama e, ve tabii bunu sadece Katolik dünyasıyla da sınırlamamak lazım. İğneyi kendine batırmak lazım önce, çuvaldızı başkasına saplamadan önce. Bu adalet arayışını, ahlaksızlığı biz alalım, örnek alalım ve uygulayalım.